Vibe Coding diye bir şey çıktı abi son günlerde. <clears throat> Onu gördünüz mü? Vibe Coding. Valla ben de anlamadım. Vibe Coding ne bilen var mı? Ben iki üç gündür yokum. Havalimanlarındayım, otobüslerdeyim, yollardayım, uçaklardayım. Çok yakalayamadım gündemi. Var mı bilen bu işleri? Vibe Coding nedir chat? Ya anladığım kadarıyla şu. Çok fazla plan yapmadan, işte kodun mimarisini düşünmeden, temiz kod yazmaya kafa yormadan aklına gelen şeyi direkt yapay zeka yazdırıyor. Ortaya çıkan sonucu sonra düzeltmek için bir adım öteye götürüyor, bir adım öteye götürüyor. Bu şekilde bir adım öteye götüre götüre ortaya bir ürün çıkartmaya çalışıyor. Ama çıkan ürünün de kod kalitesi, mimarisi, ne bileyim vesaire vesaire çok önemli değil. Ya da önemsemiyorlar anladığım kadarıyla. Template için uygun, product için değildir. Bence de ama gel gör ki şu an tüm sosyal medya bunun tersini iddia ediyor. Bir günde milyonluk SaaS yapanlar, beş saatte app çıkarıp parayı köşeye dönenler. Böyle insanlar var şu an Twitter'da. Öğrenci işi kodlama. Yok abi, öğrenci işi falan değil. Gerçi Prime ne diyordu o konuya? Sanırım çok sarmamış onu. Tarafımız belli olsun. Prime ne tarafta durmuş? Yok, ters tarafta. Vibe coding'e karşı. Ben de karşı gibiyim biraz ama tam da bilmiyorum. Şimdi şey açısından da güzel olabilir bu arada. Mesela kafanda bir fikir var. Bir şeyleri deneyip prototipleştirme aşamasında, fikrini görmek aşamasında aslında çok işe yarayabilir. Ama ürün yapmak istediğinde bence yetersiz kalır. Artıları var, eksileri var. Şey açısından çok güzel. Aklındaki fikri hemen denemek, görmek açısından hızlı tık tık tık. O açıdan vibe coding mantıklı. Güzel bir sistem. Güzel bir trend mi demek lazım? Trend. Ama abi ürün olmaz o iş. Geçen bak bu konuyla alakalı şunu düşündüm. Şimdi millet atıp tutuyor. Yok niye Cursor kullanmıyorsun? Yok niye Windsurf kullanmıyorsun? Yok Windsurf'le bir saatte şu app'i yaptık. Cursor'la şunu yaptık. Kardeşim hiç şeye baktınız mı? Cursor'ın çalışanlarına baktınız mı? Kaç tane yazılımcı var Cursor'da çalışan? E niye peki bu adamlar Cursor'ı yapay zekaya kodlatmıyor? Kendi Cursor ürünlerinden bahsediyorum. O da sonuçta bir kod editörü ya. Adamlar kod editörünün U I'ını vesairesini, front'unu, be-, ne bileyim backend'i yok gerçi onun orada da gerçi şeyde backend var. Claude falan kullanıyor değil mi? L L M olarak. Neyse. Bir sürü yazılımcısı var bu adamların. Ya kaynak kodu oradan aldı da üzerini değiştirdiler sonra, editlediler. Bir sürü yazılımcı, geçen baktım işte araştırdım biraz. Bir sürü yazılımcı var abi. E niye bu adamlar yapay zeka yaptırmıyor bu app'i? Çünkü yapay zekaya yaptırırsan ortaya bu kadar stabil çalışan, düzgün, hatasız, kullanışlı bir uygulama çıkaramazsın.
Abi kullanıyor olsa o kadar yazılımcıyı işe almazlar. Geçen Twitter'da bir arkadaş gördüm, şey yazmış. Şu kadar para harcadım, şu kadar zaman harcadım. Uygulamamı maalesef bugün kapatmak zorundayım arkadaşlar. Duyuru yapıyor yani. Neden kapatıyorum? Artık içindeki bug'ları, hataları kontrol edemez, düzenleyemez, düzeltemez hale geldim. Bak adam diyor ki bunu yapay zeka ile herhangi bir hangisi olduğunu bilmiyorum. Cursor veya başka biri. Bir tanesi de böyle bir app yapmış. App'i pazara sunmuş, kullanıcılara satmış, para almış bu işten, bir ürün çıkartmış. Satmış, para kazanmış ama üründe o kadar çok hata çıkmaya başlamış ki bir yerden sonra artık toparlayamıyor. Ne eski hataları düzeltebiliyor, ne yeni hata, yeni feature geliştirebiliyor. Uygulama yani kilitlenmiş. E bu sefer ne oldu abi? Bir mahcubiyet de var, mağduriyet de var. Sen bir sürü insanın parasını aldın, uygulamayı sattın. Ne yaptı adam? Tweet atıyor. Ben artık bu uygulamayı geliştirmeye devam edemeyeceğim. Kusura bakmayın. Ne oldu abi? Yani yapay zeka, yapay zeka. Yine bir şey girdik, sert girdik. Niye böyle oldu? Cursor haklısın. İnceleyerek elle yapmayıp ona yaptırmak lazım. Yani sen biraz bileceksin. Yazılım geliştirmeyi bileceksin. Karşı çıkmıyorum. Ben her gün kullanıyorum. Normal bir insandan fazla günlük ben yapay zeka ile konuşuyorum günlük hayatımda. Karşı çıkma falan yok. Hepinizden fazla ben kullanıyorum abi. Benim karşı çıktığım şey bu boş safsatalar. Abartı trendler. Ya iğrenç şeyler yaptırması, güzel bir şey yaptırsa bile nasıl desem uzun vadede bir işe yaramıyor. Bir ay sonra çıkan hataları düzeltemiyorsun artık. Çünkü temeli sağlam yazılmadı. Yani app geliştirmek öyle yaptım, markete koydum, sattım böyle bir şey değil. Şimdi abi biz niye mimari kuruyoruz? Niye biz o kadar bu işin altyapısını düşünüyoruz? Maintenance kolay olsun. Tamam mı? İleride sorun yaşamayalım. Kolay feature çıkartalım vesaire vesaire. Ee, şimdi bunların hiçbiri yok. Sen yap, sabaha kadar uygulama yap. Bilmiyorum Sercan. Ne konuştuğumuzu bilmiyorum. Bir anda ortalık gerildi. Nereden geldi buraya konu?